Şu Var mı ki dünyada eşi? En kesif ordularım yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, Kaç nunanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca taşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı? Dedirir yırtıcı his yoksu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler, rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zuldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok. O mahluk asi. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra Melun'daki tahribe müvekkel esma. Öyle müthiş ki, eder her biri bir mülkü haram. Öteden saikalar parçalıyor ahmak. Veriden zelzeleler kaldırıyor ahmakı. Bomba şimşekleri beynimden inip her süperin sönüyor göğsünün üstünde. Bu arslan neferi. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm mindirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş çipidir, savrulur enkazı beşer kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, saran sağlar, sağlar. Saçıyor zırha bürünmüşte o namerdeler. Yıldırım yaylı tufanla, alevden seller. Veriyor yangını, durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyar. top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman o ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister ne siner aslından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına rağmır? Çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır indirilir mevkii mustahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sunu beşer. Bu göğüsler sehudanın ebedi serhaddi. O benim sunu dediğim onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar. Hor olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yarab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, Gökten ecda dinerek öpse o pahkalnı değer. Ne büyüksün ki Kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kalsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümer ceddin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyor Bu taşındır diyerek... Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridana amile, Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle, Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan. Yedi kandilli süreyayı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken... Gece mektabı getirsem yanına türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecrile avizini lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i, Kılıç aslan gibi iclerine ettin hayra sanki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sanki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki, asara gömülsen taşıyacaksın. Heyha, sana gelmez bu ufukla. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit. İsteme benden makber, sana ağ kuşunu açmış duruyor peygamber.